Merhaba sevgili çocuklar, Ayşe Şengel ben. Uzman Halk Sağlığı Hemşiresiyim. Bugün size ilk yardımın tanımından bahsedeceğim. İlk yardım nedir? Biz ilk yardım yapabilir miyiz çocuk olarak? Bunları konuşacağız. İlk yardım bir kaza ya da yaralanma anında kişinin hayatını kurtarmak için onun durumu daha kötü olmasın diye yapılan ilk müdahaleye denir. Peki biz çocuk olarak neler yapabiliriz? Bir büyüğün başına bir şey geldiğinde biz bir başkasına haber verebiliriz. Ona yardım etsin diye. Ama kendi başımıza bir şey geldiğinde yanlış bir şey yapmamak için öylece bekleyip hemen büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. Ama bazı durumlar var ki biz de kendimize zarar vermeden bazı önlemler alabiliriz. Nasıl mesela? Burnumuz kanadığında kendi kendimize müdahale edebiliyoruz. Burnumuzu böyle tutup başımızı öne eğebiliyoruz ve böyle büyüklerimize haber veriyoruz. Bir yerden düştüğünüzde, ayağınız ya da kolunuzu çarptığınızda orada kırık var mı, yok mu ya da ciddi bir şey var mı bilmediğimiz durumlarda olduğumuz yerde bekleyip büyüklerimize haber veriyoruz. İşte bazen yanlış şeyleri yapmamak da kendinize yaptığınız ilk yardım anlamına geliyor. Bütün bu ilk yardım maddelerinde çocuklar olarak biz neler yapabiliyoruzu tek tek konuşacağız. Bu nedenle videoları takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.